Bilgisayarlar nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Gelin birlikte öğrenelim. Ekran, oyun, mesajlar, müzik. Hepsi nasıl oluyor da sadece sıfır ve bir ile yapılıyor? Evet, yanlış duymadın. Bilgisayarlar sadece sıfır ve bir ile çalışır. Bugün sana ikili sistemi yani binary sistemi en basit haliyle anlatacağım. Hazırsan başlıyoruz. İkili sistem nedir? Şimdi şöyle düşün, bilgisayar dediğin şey aslında elektriği kullanır. Elektrik varsa bir, yoksa sıfır. Bu kadar. Yani bilgisayarın anlayabildiği tek dil bu. Aç kapa. İşte bu yüzden tüm bilgiler sadece sıfır ve birlerle temsil edilir. Sayılar nasıl yazılır? Peki sadece sıfır ve bir kullanarak nasıl sayılar yazılıyor? Mesela biz beş deriz ama bilgisayar buna yüz bir der. Çünkü ikili sistemde her basamak ikinin katlarını temsil eder. Sağdan sola doğru bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki diye gider. Örnek: on üç sayısı nasıl yazılır? sekiz artı dört artı bir eşittir on üç yani bin yüz bir. Bilgisayarda nerede kullanılır? Bilgisayar için her şey birer sayı. Yazdığın her harf, gördüğün her piksel, duyduğun her ses. Hepsi aslında arkada sıfır ve bir olarak işleniyor. Örnek, A harfi eşittir altmış beş. Bilgisayar bunu böyle görür, sıfır bir sıfır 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 bir. İşte gördüğün gibi, bilgisayarlar bu kadar karmaşık görünse de, temelinde sadece sıfır ve bir kullanarak her şeyi yapabiliyorlar. Sayılar, yazılar, fotoğraflar, hatta oyunlar bile. Siz de bu tür bilimsel konuları merak ediyorsanız, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.